Tabii yatsınlar.
Listeye göre mi hareket ediyoruz yoksa bir sürpriz mi yapalım?
Mehmet'e söyle, Mehmet organizasyonu yapsın. Şimdi burası double'da, burası double'da, yan tarafta double'da. üç tane double. Bakalım üçünden hangisini yakalayacağız.
Yok, yiyorlar.
Öyle deme ya, öyle yiyor diye bir şey yok. Alacağız diyeceksin. Gerçi bugün kaç? on ikiden beri iki kere şey attı, en üstü attı. Bakalım nerede ne yakalayacağız. Evet, bir, burayı titrettik. Majör, hadi majör. Neyse, erikleri al. En azından boş geçmedi.
Aynen. Majör atıyor. Majör atabilir.
Bence.
Şimdi bir tane majör at.
Ben dört önce de elektronik makineden
Yok.
Sadece majör yaptı.
Dört tane
Evet, ben var. Aa.
Burayı bitirdik Allah'a şükür. Bitti. İstanbul Bahçeli Evleri çekiyoruz şimdi. Sen nereden gelmiştin sen?
İstanbul Çatalca.
Evet, tamam. Burası Bahçeli Evler. Burası Çatalca. Hadi bakalım.
Burası da Ankara.
Orası?
Ankara.
Ankara. Oo, güzel.
Bayağı bayağı sağ. Bari bunu da kullanıyorum artık yeter.
O double'ı almadan kalkmayacaksın herhalde yani onu.
Ay kalkayım ya. Tüm paramı gitti aldı.
Doğru.
Gelebilirse şimdi elli lira gelir.
O da var işte ama.
Olsun, onun heyecanı güzel.
Ya gözü ama şeyi yok.
Bir şey yani. Onu almadan bırakamazsın. Başka toplumda olur.
Senin geldi mi?
Ben de dışarıdan dış bahis yapayım bari hanginize gelecek diye.
Evet. Hadi.
Bence en baştaki hanımefendiye gelecek.
Yok yok ben şans.
Ankara. Ben şansımı sizden yana kullanıyorum. Ankara'ya gelecek.
Nereye kadar? Dörtte kaldı. Bari şey gelse. Boğaz geldi.
Dış bahis benimki.
Benimki nasıl geldi? Haydi bakalım.
İyi. Neyse burada yıldız aldım.
Ay şansı görüyor musun? Şimdi
Bu şansının dönüşü dö- dönüşü olacaktı be.
öyle mi?
Şimdi beş tane de yonca yakaladık mı?
Beş yonca mı? Ha beş yonca. Yok ya bakar mısın? Ay, en şeyi bu.
Herhalde bir tanenizden bir tanenize büyük bir şey atar yani. beş dakika oldu daha hiçbirinize bir şey atmadı.
Atsın abi ya.
Gelmedi. Ay dörtte kaldı ya. Şöyle. Orada görmeseydim keşke.
Sizler de dış bahis yapın hangisi gelecek diye. Sizler de hadi bakalım hangisi? üç tane yan yana.
Ben baştakini diyorum beyefendi.
Buraya mı gelecek diyorsunuz?
Yok ya. Bilmiyoruz ne verirsen. iki lira verirse dört lira. Ne kadar olursa.
Ben seyircilere de diyorum şimdi.
İnce alır.
Üçünüz de çekiyorum ya bir şey olmadı ya. İzleyiciler de şey yapsın bari. Onlar da bahis yapsın dışarıdan. Hangisine gelecek beş yonca?
Evet. Aynen.
üç, üç makine, üç, üçü de double'da artık yani.
Bu kırmızıydı o. Vurdum gidiyor. Sallıyor.
Onlar
Bir titreme aldık. Bir üç yıldız aldık. Ve yoncaları bekliyoruz. Evet hadi.
Geldi bak yana geldi.
Majör, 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 majör.
Kısmet, yapacak bir şey yok.
Limonları attı.
Onlara
Yine olmadı. Evet.
Geldi.
Çatalca'ya geldi. <laughs> Siz de kaybettiniz, ben de kaybettim. Hadi sonu iyi olsun bari.
Bunun için iki saat uğraştırdın bizi.
Yok böyle bir şey ya.
<laughs>
Ömrümüzü yedi vallahi, hiçbir şey vermedi.
Ben çıkacağım zaten.
şey vermedi. Bir şey vermedi.
Lazım.
sekiz,
Ha verdi, ha veriyor, ha verdi, ha veriyor. elli lira para verdi.
sekiz elli lira para verdi.
Olsun, heyecanı güzel.
Evet, heyecanı bu iyiydi. Ekran başındakiler için daha heyecanlı olmuştur yani. Hangisine verecek? Ya double hem güzel hem tehlikeli.
Ne? Senin.
Biraz önce vermedi herhalde, telafi edecek kendini.
Ay ben çıkıyorum. Yok değil mi?
İnşallah.
Yok. Gördün mü? Ay koymayacağım vallahi. Bakın yani ne bu böyle ya? Aa. Elimi koyuyorum.
Evet.
Bir daha da sen de devam et.
Elim ayağımı çekiyorum.
Ne?
<laughs>
Evet sen gel tamam mı?
Tamam oldu.
Yabancıya gitmesin. Tamam mı?
Benim de yarım saat vaktim kaldı. Gidiyorum.
Hadi ben zaten bu gider yani belli ki. Yani benim bonusu seçişimden belliydi zaten.
Evet, benden buraya kadar şansınız bol olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şöyle de beklesek mi acaba? Ne verecek? Bekleyelim değil mi?
Biz bekliyoruz Bülent Bey.
Ben de bekleyeceğim burada.
Onun üzerine dört çek mi iki çek. Yok. Yarın.
Yo, şurada otur beni bekle, geliyorum ben.
Ne yaptın?
Ben de şu yedi beni işte. İkramiye.
Benim de double yedi.
Senin de değil mi? Gelmiyor, çıkacağım zaten.
Bir dokuz aldı.
Yok.
Aldı.
Bırak beni.
Oynadım o kadar. Tam bunun adı taktım ya.
Makine de ne kastı ya, değil mi?
Double.
Kaç dakika oldu?
Da inat ettim.
Tam on dakikayı doldurduk vallahi.
Evet, ben de inat ettim. Bak
Daha bir tane atacak.
Geldi.
kaç liramı yedi.
Geldi, geldi, ne geldi? kırk lira mı, elli lira mı?
Bu da öyle geçti. Ben kalkacağım, sen gel.
Hadi Türkan bak hadi.
Yok yok.
Bu nasıl?
Beşe çıkarttım bak geldi. Beşte double yakalasa daha güzel olurdu.
Gel.
Ha, biraz önce double verdi de ne oldu ki? kırk lira ver, elli lira.
Olur, olsun.
Evet, benim öyle valla yedi hiç, hiç dörtte birini vermedi.
Eğlencesi güzel abi.
Ve buna da beş yonca da kaldı.
Şuradaki şeyi de unutmayın sigaraları.
Çok kastı.
Ay bir heyecanlandım Türkan.
Ha?
Çok kastı vermesi lazım.
O sigaradan yiyeyim dedim biliyor musun? Yoksa ne güzel oynuyordum.
Ay şimdi benim kaç liramı yedi vallahi.
Ben de taktığımı biliyorum da.
Gel istiyorsan buraya gel.
Olur.
Hadi gel.
Bu, se- bu sefer de oraya gel.
Hayır hayır, şu double'ı yedi.
Şans, kısmet, yapacak bir şey yok.
Gel, ben bekleyeceğim ama. Bekleyebilir misin? Tamam, bakayım size.
Fark edersin, fark etmez.
Hadi bakayım ilk basışta geliyormuş.
Çok merak
Türkan
Evet abi, görevi ben devraldım ikinci double'da.
Yani.
Yok yok, üzülmem.
şuraya majör geldi.
Evet, sonunda burayı da aldık. Hadi bakalım burada ne verecek?
Yani ikinci büyüğü bu.
Ben
En yüksek beş büyüğü şurada. Yer açıldı.
ha.
Beş bin. Yok ben sana bir daha sorayım da.
Neyi soracağım?
Makinayı.
Evet.
Yok, vurma. Bırak vurma.
Ya de oynasaymış gibi
E hadi artık yani.
Evet. kırk lira var.
En azından beş yaprakta kalmadı ya. Değil mi?
Vallahi.
Dört.
Bir ara altı yüz mü vardı orada? Ben yanlış.
altı yüz.
Değil mi? Ha, yine oralara çıkarttı. Ne olacak? Double boşa gitti.
Aynen.
Evet, şansın bol olsun.
Şey, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.